Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ranked oynuyoruz. Enter oynuyorum bu sefer. A Y T'den çıkar çıkmaz Valorant oynamaya başladım. Bir de Enter oynayalım dedik, bakalım.
Umarım arka gelmez ya.
Ev var, ev var.
Ya ben bu kadar kötü oynayıp nasıl adamları
Heal var mı?
Kapatamadım.
Arka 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 arka.
Of. Neyse, ay kasayı yıkıyordum az daha.
Bir düşman kaldı.
Gidecekler ya.
Soğanın da canı.
İleriyi tarıyorum.
Oo. Ay durun. <gasps> Neden aynı yere çıktı bu eşekler de?
Zaman oyna.
Nice.
Evet.
Evet. Güzel güzel, böyle devam.
Spectre'de bir şey var mı? Spectre'de skin var mı?
Hmm, karşıdan adamı kırmışlar. Bu arada e, E K S nasıl geçti yazanların hepsini engelliyorum. Konuşamadım ya. Öyle yani. <laughs> Bakın bu arada yeni mouse aldım. O kadar hafif ki. Tam alışamadım gitti bir türlü. Bakalım nasıl alışacağız. Bu adamlar kesin burada stack bu arada.
Yakın geldi galiba.
Geri gelsene.
Kalabalık burası ya.
Geri gelsene, geri gel dönelim buradan.
Bayağı kalabalık var.
Burası tek olabilir ya. Onlar da dönecek bu arada. Tekrar girelim mi buraya?
Beni verme vandalı.
Vermeyeceğim zaten ya. Ses yapıyorum adamlar anlamasın diye.
Beni vurmasın ama o.
İki burada ya çocuk.
Beni vurmasın ama işte.
Var. Nice oğlum.
Heaven'da, Heaven, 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 Heaven. Heaven'daydı.
Bekle ya, plant alacağım diye uğraş. Öyle.
Neyse ki Reyna'mız burada.
Siktirdiniz bizi ya.
Biz bir şey yapmadık oğlum, Allah Allah. Orada ölen adamlar biz yaptık sanki.
Al kanka, bul bakayım mı?
Allah'ım yarabbim
Benim.
Benim de.
ya.
Benim de oğlum sen senin.
Bulldog hangi bulldog? Bulldog benim lan, ben yerden vandal.
Ben çok late oynayacağım da buraya.
Ses verdim. Sova da burada, Sova da burada. Sova da burada.
Skandal.
Ne?
Tamam ben koruyacağım. Chamber büyük ihtimalle oynayacak orada.
Sen
Ben buradan açıyorum o zaman. Neyse gel ya.
Drone gönderiliyor.
Yakın pikliyor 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 pikliyor. Yakın sağ sol boş. Yeşil ok veriyorum. Arkayı ne yapacağız?
Gelemiyorum.
Arka sıkıntı.
B'de düşman görüldü. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne ya? O pik ne oğlum?
Spike B'de düştü.
Kötü oldu.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Para kalmadı. O Sova beni nasıl vurdu ya? Neyse biz şimdi burada biraz bekleyelim.
Drone başlayacağım bekle. Reyna niye ayrı oynuyorsun kanka?
Daha ilk defa ayrı oynadım ya. Bu adam bekliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Tertemiz.
Oyna aga.
Görüş sağlıyorum.
Gözlerini kapatalım. Spike'ımız düştü.
Ben nasıl ölüyorum lan?
Spike B'de düştü.
Baksana kanka görüşümüze. yüz yirmi ise yüz yirmi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of ben <laughs> aman kafayı yiyeceğim. Neyse ben vurabiliyorum adamlar.
Neyse çok hızlı uçuyorsun dayı valla.
Ama kalpleri baş.
Boş galiba tek o.
Sis atıyorum.
Sen ne izletiyorsun kanka bize? Sen ne izletiyorsun bize ya?
yüz yirmi ve seksen.
Bir düşman kaldı.
Oğlum nasıl vuramıyorum ya?
Adamlar beni o kadar düşürdüler ki ben konuşmayı unuttum ya. Video çekiyorum, konuşmayı unuttum ya. Allah'ım ya Rabbim. En iyi sensin. Aynen Clove kardeşim.
Sen A mı yapsak bu ella?
En iyi sensin.
Top mid'e smoke atsana. Mid'den A yapalım. A main'den de iki kişi Reyna ile Clove oynasın.
Açılır.
Kardeşim koşmadı. Hoş geldin. Şimdi. Helal kardeşim, helal.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ne yapalım?
Taraf değiştiriliyor.
Bir arka üç kişi ölen adamlar. Ne yapalım yani? Ben
Doğru diyorsun aga, sentinel yok.
<laughs> Sova sattı tabii entiler ya. Açılıp gitti ne diyeyim. Bunlara var ya böyle sövecek biri lazım.
Ayı üçleyin dayı.
Sövecek bunlara. Mesela ben şu an erkek olsaydım bir de Reyna'yı vurdum ya. Sövmem gerekir.
Daha az tek yapalım aynen olabilir.
Ama işte yok, bunlara sövecek eleman lazım. Şu an aynı durumda ben olsaydım bana bin kere sövmüşler, tamam mı?
Ok atıyor yakına ya, birinin kırması var.
O Sova sattı ya.
Bu amatörleri kaybetmem.
Ondan dolayı mid basmıyorum maçta.
Bu elde dene alamazsan bir daha denemezsin entry.
Bomba!
<laughs> Nasıl kaçtım ama?
Dolduruyorum. Yok.
Etkisiz.
Nice lan. Ay ben ona vurmuşum.
Girmeyecekler bence.
Al düştü.
Alabilirim kanka.
Viper çıktı.
Adam yürümüş kanka, aşağıda yakın var.
İleriyi tarıyorum.
seksen Sova.
Güzel.
Neyse güzel eko. Ne diyeyim? İkisine H S atıyorum.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Zavallının tekisi.
Mid var, mid var.
Ortada düşman görüldü.
Kanka res alsana ya. Tekrar drone çıkıyorum.
Dönebilir bunlar.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı. Üç can. Öyle kolay kolay ölmem.
Hello.
Ağrı tekini bir şekilde alıyoruz kanka. A B R tekini.
Olan birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
Arkadaşlar nasılım? Evet hayır yazmayı unutmayın yorumlara. Ben yine konuşmayı unuttum. Evet mi hayır mı? Ay burada şey gibi oldu. Bir ara seçimlerde evet mi hayır mı diyorlar ya. <laughs> Neyse. No siyaset, no siyaset. Gerçi apolitik değiliz ama neyse. Gerçi dur şimdi İSO ultisi var, yakına basar basar ben de.
Var, mid var. Viper mid. Geçti.
Şimdi baş...
Beni aldı, ananı sikeyim.
Tüp de var.
Sova var tüpte.
Gittim mi sandınız?
Uç bakalım.
Ölmeyin la, tek tek pikleyip ölmeyin la.
Çift var hala. İso tüpte.
Spike yerleştirildi.
Ben biraz ileride söyledim ama neyse.
Çanta yolda.
Oğlum bak tek tek pikleyip ölüyorsunuz ya.
Burası bizim yuvamız.
Kim öldü? Claw ulti yedi.
Onlara rahat vermeyin.
Ben de iki vurdum.
Tamam.
Tamam. Tamam. Diyecek bir şey bulamadı. Tamam.
Sava. Bir düşman kaldı.
Mid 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 midde midde midde. Nereye molladı görmedim. Y K S'nin öncünü buradan çıkıyor Reyna.
Evet ya, bir senedir bekliyorum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Main'de.
Eline sağlık.
Helal Sage.
O P var şurada.
Sağ ol.
Helal Sage.
O P alsana. Reis O P alsana reis.
Helal Sage.
Videoda olduğumu unuttum ya.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Mid var, Viper mid.
Koyayım ya. Buran nasıl rantı ya? Ya bu round'un anlama ihtimali yok normalde. On
Niye oğlum? Niye öyle diyorsun ya? Yapma, yapma.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Gücünüzü toplayın.
Reyna ile oynayacağım.
Oğlum sen sesini niye kasıyorsun bu kadar?
Kasmıyorum sesini.
Yok kanka sesi böyle.
Böyle.
Ha ha.
Ay ne olur alın ya. Ben fena sattım da.
Yukarı kurabiliyor muyum? Ben gelmiyorum sayda ya.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Arkanda lan.
Helal.
Helal sana, nice.
Takdirine ihtiyacım yok.
Taraf değiştiriliyor.
Nasıl bir çocuksun ya?
Son sayı.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Yazık valla.
Sus la kanka. Oyna işte.
Sey sen de Claw gibi olsana.
Salak gibi.
Bak kanka ben karıyı alayım.
Sus kanka oyna işte.
Gay misin yoksa?
Kanka sussanıza biraz hadi. Reyna bir şey yap artık.
Sage yapsın ya.
Sage yapamaz. Yaptı yapacağım sen yap biraz.
O oyunu bir şey yap artık.
La kanka ilgi vermedim diye bu şey yaptı la. Alındı.
Bu senin için kardeşim.
Vallahi üzüldüm.
Aynen öyle.
Ben vereyim ilgini gel.
Gözlerini kapatalım.
Orada. Çok görüldüler.
Bir düşman kaldı. Böcek.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Bitsin artık hadi. İşte bu.
Bir düşman kaldı.
Solunda o da. Elinize sağlık.
Sağlık.
Savunucular
Eline sağlık Reyna.
Sen de. Sövmeyeceğim, sövmeyeceğim aga, ben bu kadarım, tamam mı? İstediğini de. Neyse arkadaşlar. Eee, teşekkürler izlediğiniz için. M V P'yi de attık. Yani. Bu kadar. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bayın.